Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi vize sınav sonuçlarınız açıklandı. Şimdi sınav sonuçlarınıza birlikte bakalım. Sınav sonuçlarınıza OBS sistemine girdikten sonra ana sayfadaki sınavlar kısmından da ulaşabilirsiniz veya şuradan öğrenim kısmından sınavlar kısmına tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Sınav sonuçlarınızı bu şekilde görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sınav sonuçlarımıza birlikte bakalım. Notlarınıza bakacaksınız. Sınavdan ne kadar not aldıysanız şuradan bakabilirsiniz. Vize sınavı olduğu için harf notlarınız yok. Sadece notlarınız var. Final sınavında harf notlarınız olacak. Vize sınavında dersi geçmek diye bir şey yok arkadaşlar. Aldığınız notları %30 ile çarpıyorsunuz. Vizelerin etki oranı %30 olduğu için dersten ne kadar not aldıysanız %30 ile çarpıyorsunuz. Hemen şöyle bir tanesini hesaplayalım. Mesela bu öğrenci 67 almış, 67,5 ama biz 67'den hesaplayalım. Hastalıklar bilgisi dersinden 67 almış. 67 çarpı 0.30 yapıyorsunuz. %30, 0.30 şeklinde yazıyorsunuz. Vize sınavından bu dersten arkadaşlar 20 almış oldunuz. 35 ile dersi geçiyorsunuz. Daha sonra final sınavına gireceksiniz. Aynı derslerden tekrardan final sınavına gireceksiniz. Vizeden aldığınız notu hemen şöyle bir yere yazalım. Dersin yanına yazalım. Şöyle 20'yi yazdık. Vize diyelim. Vizeden 20 almış oldunuz. 67'yi %30 ile çarptığınızda 20 çıktı. Dersi geçmek için arkadaşlar 35 almanız gerekir. En düşük 35 almanız gerekir. Aynı derslerden daha sonra final sınavına gireceksiniz. Final sınavına girdiğinizde de diyelim ki bu dersten 40 aldınız. 40'ı hemen çarpalım. 40'ı hesaplayalım. 40 çarpı %70 yapacaksınız. Final sınavları %70 etki ettiği için 40 çarpı 0.70 yapacağız. Final sınavında 40 aldığımızı düşünürsek bu dersten %70 ile çarptığımızda 28 yaptı. Finalden de 28 almış olduk. 28'i de buraya yazarsak ne yaptı? Topladığımızda arkadaşlar 48 yapar. 48'de de bu dersi çok rahat bir şekilde geçeriz. Final sınavına girdiğimizde bu dersten 40 alırsak, yani 8 netimiz olursa 40'ı %70 ile çarptığımızda 28 yaptı. Vizeden de 20 almıştık. 20-28 daha 48 ile bu dersi rahatlıkla geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Diğer dersleri de kendiniz bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Vizeden mesela 32 aldığınız dersi hesaplayalım. 32 çarpı 0.30 yapıyoruz. Vizelerin etkisi %30 olduğu için 9.5 yaptı. Vize sınavında 32 not aldığınız dersten 9.5 almış oldunuz. Daha sonra final sınavına gireceksiniz. Final sınavına girdiğinizde diyelim ki bu dersten de yine 40 aldınız. Vizede 32 aldığınız dersten final sınavında 40 alırsanız ne olur arkadaşlar? Hemen hesaplayalım. 40 çarpı 0.70 yaparsak 28 yaptı. 9.5'da vizeden vardı. Yine geçiyoruz. 35'in üzerine yine çıkıyor ama biraz tehlikeli. 35 ile 40 arası tehlikeli arkadaşlar. 40'ın üzerine çıkartmaya çalışın notlarınızı. Yani bu öğrenci bu dersten 40 alırsa, finalde 40 alırsa bu dersi yine geçme ihtimali var. Ama 40 değil de 45 alırsa daha rahat geçer. Hemen 45'ten de bir hesaplayalım. 45 aldığını düşünelim final sınavında bu dersten. 32.5 vizede aldığı dersten final sınavında 45 alırsa 45 çarpı 0.70 yaparsak 31 yaptı. Vizeden de 32 almıştı. 32 çarpı %30 yaptığımızda da 9 yapmıştı. 9, 31 daha 40 yapar. 40 ile bu dersi büyük ihtimalle geçer. Yani bu dersten arkadaşlar bu öğrenci finalde en az 45 alması gerekir. 40 alırsa da geçme ihtimali var ama 45 alırsa biraz daha garanti olur. Buna göre finalde ne kadar not almanız gerektiğini de ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hesaplamalarınızı yapın. Finalde 45 alabilmesi için bu dersten 20 sorudan 9 net yapması gerekir. 9 net yaparsa bu dersi büyük ihtimalle yine geçer. 8 net yaparsa da 37 yapıyor. Biraz önce hesapladık zaten. 8 net yaparsa da yine geçme ihtimali var. Ama 8 netin altına düşerse, 7 net yaparsa, 7 veya düşük, daha düşük net yaparsa bu dersten kalır arkadaşlar. Bütünleme sınavına girip bütünleme sınavında bu dersi başarırsanız yine başarmış olursunuz. Peki bütünleme sınavına da girdiniz, yine başaramadınız. O zaman ne olur? Bütünleme sınavında da başaramadığınız ders olursa arkadaşlar bir üst sınıfın aynı dönemine kalır. Yani güz dönemi dersi olduğu için bu ders bir üst sınıfın güz dönemine kalır. Veya yıl sonunda yaz okulu olursa arkadaşlar yaz okulunda da alabilirsiniz. Kaldığınız dersleri yaz okulunda da alabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi'nde her zaman yaz okulu açılmıyor. Bazen açılıyor, bazen açılmadığı da oluyor. Yaz okulu açılırsa yıl içerisinde kaldığınız derslerden 5 tane alabilirsiniz. Yaz okulunda en fazla 5 ders seçiliyor. Yaz okulu açılmazsa da kalan dersleriniz bir üst sınıfın aynı dönemine kalır. Kalan dersleriniz için de sistem bu şekilde işler arkadaşlar. Hesaplama şekli bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bu şekilde vizeden aldığınız notlara göre hesaplamalarınızı yapabilirsiniz.
Bu hesaplamalarınızı mutlaka final sınavına girmeden önce yapın arkadaşlar. Buradan istediğiniz zaman notlarınıza erişebilirsiniz. Sınav sonuçlarınızı görebilirsiniz. Bu hesaplamaları yaparsanız finale ona göre girersiniz. Hangi dersten ne kadar net yapmanız gerektiğini ortaya çıkarırsanız final sınavına da ona göre girersiniz ve o netleri yapmaya çalışırsınız. Sınav sonuçlarınızı bu şekilde görüntüleyebilirsiniz ve hesaplamalarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle internet sitesine de bakalım. Atatürk Üniversitesi'nin internet sitesine de bakalım. Sonuç itirazla ilgili burada kısa bir bilgi var. Sonuçlara itirazınız varsa arkadaşlar 9 Aralık'a kadar itiraz edebiliyorsunuz. 9 Aralık saat 17.30'a kadar itiraz edebiliyorsunuz. İtirazlarınızı Öğrenme Yönetim Sistemi ÖYS üzerinden yapıyorsunuz. Son olarak arkadaşlar final sınavınız ne zaman? 37 gün kaldığı zaten ana sayfada görünüyor. 13-14 Ocak tarihinde. Final sınavınızın tarihi de bu şekilde arkadaşlar. 37 gün sonra final sınavına gireceksiniz. Aynı derslerin tüm ünitelerinden sorumlu olacaksınız. Vize sınavında sadece ilk 7 ünitelerinden sorumluydunuz. Derslerinizin ilk 7 ünitelerinden sorumluydunuz. Final sınavında 14 ünitenin tamamından da sorumlu olacaksınız. Tamamından sorular gelecek arkadaşlar. Final sınavı için hazırlıklarınızı buna göre yapabilirsiniz. Sorularınız varsa arkadaşlar yorumlarda yazın. Videonun altına yazabilirsiniz. Kanalımızdan videolarımız gelmeye devam edecek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.